Size merhaba arkadaşlar. Bugün size Brawl Stars oynayacağım. Bugün ikinci videom. Heyecanlıyım. Brawl Stars oynayacağız. Ee, çıkmıştı. Bir var. Ama bu, bu yeni karakterleyiz. Hesaplaşma kupa kasmaya çalışacağız. Ee, kulübümü gösteriyorum. Belki girmek isterseniz. Kulübüm altı yüz altmış altı sağ. Arkadaşlarım var. Şu an gelişmek istiyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Takım kuruyoruz. Bu neymiş? Allah şöyle biraz arkadaşlar. Güvenmek istemiyorum ama. E, şimdiki ilk maçımızı Squeak'le birlikte atıyoruz arkadaşlar. Karakterlerimi tanıtacağım. Yani böyle bir ekran görüntüsü olamam. Üzgünüm. E, aksesuar çıkardım bugün. Bu arada da Squeak çok iyi gitmez arkadaşlar, biliyorum. İyi gidermiş lan. Mesela e, aksesuarı tanıtacağım. E, bana yeni çıktı. Hayvan gibi uzuyor. Menzil. Yani aksesuar yeni gelmedi. Squeak'le birlikte geldi sanırım. Şöyle şöyle alalım. Şey değilim, pro değilim. Yüksek kupalı da değilim. Ama oynayacağız. Elimden geldiğince kasacağım. Ee, bir bugün dört yüz kupa kasarım çıkıyor olacak. beş bin kupa olacağım. Tam videoyu durdurup birazcık kupa kasıyorum. Arkadaşlar yarın kupa kasacağım. E, bugün ne şeyde çalışacağım. Biraz alayım. Yarın da Brawl Stars oynayacağım. Hangi karakteri alayım? Bir yorumlara yazın arkadaşlarım. Yorumlara açacağım bu sefer. Hiç açmıyorum. Açmayı bilmiyorum. Açmayı bilenler yorumlara yazabilir mi? Açmayı, yorumları açmayı diyerek kendimi birazcık şaka yapacağım. Görüntünü al diyenler olur mu bilmiyorum. Ana! Dur şimdi alamam arkadaşlar. İlk maçtan olduk lan. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Altın. Arkadaşlar şarkı nasıl ekleyeceğiz bilen var mı? Abisi. Lan çok mu saldırıyoruz acaba? Yok lan saldırmayacağım. Güçlü Nani. Nani'yi ben çok seviyorum. Max'ın tek karakterim. Ve şuradan yedi yazdırmıştım. Onu da çıkarttım. Şuradan çıkarken Frank abi ya. Şu an öleceğiz gibi. Çok korkuyorum arkadaşlar kaybedeceğim diye. Şu an ilk videoyu da yine atıyorum. Bugün kasmaya başladım arkadaşlar. Uzun zamandır video video atmıyorum. TikTok'tan da gelişmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. E, bir K olmaya çok az kaldı. TikTok'tan da takip ederseniz sevinirim.
Abi bu da ne biçim iş. Neyse dayanırız sanırım. Çok saldırdım, artık kaçmalıyım abi.
Ödev yapsam da ayakta.
Bir de herkes Frank olan Frank alıyor.
Hadi Otur otur hadi niye ayakta mı duracağım? Kaldır halıdan, halıdan kurtar. Olmadı.
Evet, şu anda kaçarsak yirmi saniye yirmi iki bin cana dayanırım. Hayır. sekiz, yedi, altı, beş, dört. Tamam abi, kazandık. İşte bu. Arkadaşlar çok zorluydu ama kazanmayı başardım. Gerçekten çok zorluydu rakiplerimiz. Ve bakalım bir şey çıkar mı? Bir, bir şey de olabilir, bilmiyorum. Ee, bir şey çıksın. Lütfen çıksın. Yine her zamanki gibi hiçbir şey çıkmadı. En son ne zaman mı çıktı? En son şeyde çıktı. Bu sezonda mı çıkmıştı? Yok. İki sezon önce çıktı en son. Dört ay önce. Dört ay önce Squeak çıktı bana en son. Başka bir şey çıkmadı. Kulübümüz bir daha, kulübümü bir daha gösteriyorum. Böyle bir kulüp geliştireceğim ama arkadaşlarım arkadaşlarımı çağıracağım. E, bunu yirmi kupa, otuz bin kupa yapacağım. Şöyle burada ayarlardan biraz yükselteceğim şeyi. bin kupa, bin kupa üstü mü yapsam? Yok, beş yüz kupa. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, bir de e, şeyi oynayacağız. E, şimdi şu kupama bakacağım. En az kupalı karakterim benim. Şunları da kapat. Tik. Ben birazcık kasacağım arkadaşlar hızlıca. Videoyu durdurup kupa kasıyorum. Arkadaşlar A F K bir çıktı. Evet, bu maç çok hızlı bitti lan. Maç henüz bitmedi ama bitti sayılır. Bitti. Ben öldürdüm. Ha, biraz. Evet arkadaşlar, ben çift hesaplaşmada birazcık kasayım. Ee, yarın isterseniz I D'nizi atın yorumlara. Ben birazcık çift, çift hesaplaşmada kasıyorum. Evet arkadaşlar, kulübü bayağı yükselttik. yüz kupa kastım. Videoyu durdurup. Ee, bugün yedi yüz elli olmaya çalışacağım. Ee, yedi yüz elli olunca da şey işte.
Yarın da beş yüz olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, ben yedi yüz elli olunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir de oynayışımı göstereyim dedim. Karla geçtim. Ee, Karla kastım üç maç. üç maçım kaldı e, bitmesi için. Vallahi bugün yapamazsam yarın yapacağım.
Yemek aslında aç demek.
Ama yarın söz veriyorum.
Üç yemek anlamına geliyor.
O, o, o kupaya erişeceğim. beş bin kupayı yarın olacağım arkadaşlar. beş bin kupa olmayı başaracağım sonunda. Ee, ama arkadaşlar ben e, bir tek buna Brawl Stars'ta ben yeni yeni değilim. Ben eskiyim Brawl Stars'ta. Brawl Stars'ta yeni hesap açtığım için böyle oluyor arkadaşlar her şey. O zaman Brawl Stars'ta on bir on iki bin kupayım.
Evet.
on iki bin buna da açtım. Sonra iki bin kupa başka bir hesaba, bin kupa başka bir hesaba, sonra iki tane daha bin kupa farklı farklı hesaplara yüzlerce şey, yüzlerce yüzlerce bir sürü bir sürü hesaba kastım.
Erkek ne şöyle yaparlar, erkekler yapar. A, I, A, I.
Bunları ona kasardım. Şu an on bin kupa olmuştum. Tabii ki yeniden başladım sürekli.
Evet.
Ver bana. Vallahi ben gidiyorum abi. Aa, aman aman.
Asır demek yüz yıl demek. Yüz yıl. Yüz yıl.
Arkadaşlar çok iyiler ya.
Bir asır bir yüz yıl. Asır yüz yıl.
Ben tek kişiydim, yapacak bir şey yok. Üçü müydü?
Bak, burası çok bak.
Bir de Carl'ım onlar, Bull var, Barley var, Barley miydi?
Evet.
Ne vardı? Nita mı vardı? Bull var, Barley var, Dynamike var sanırım. Ay Lu Lu.
Evet. Tek geldim.
Lap, lap.
Babamdan
Lap. Sönmeyen ateş gol attı. Güzel vurdum ama. E, şuradan tamamdır.
şart demek
Bilmiyor.
şart olabilir de şart.
Tamam abi, kazandık. Ultisi olan atsın.
Koşul anlamına gelir. Koşul.
Vur. İşte bu baba. Evet arkadaşlar, sadece iki maç kaldı.
Tamam mı?
Bu iki rütbe yapmış oldum. Bundan sonra iki yüz elli şeyin jeton olacağız.
Ramazan gitme hiç mağdur.
Gördüğünüz gibi sadece iki maç kaldı.
Bir şey yoktu zaten gitmez ben oraya.
Hatta ben bunu bir maça çevireceğim arkadaşlar.
Soğuk falan kalmadı ki arabada. Bir tane baklava var.
Tek maç.
Baklava var.
Neyle kazanabilirim bir maçı?
Ben ederim herhalde para olabilir.
Şekilde kazanabilirim. Arkadaşlar yorumlara yazın. İstediklerinizi yapacağım. E, şey challenge videosu yapacağım.
Başka?
E, dostluk maçında harita oluşturabilirim.
Şart gereklilik olabilir.
E, şey bak sizden şey yapıyorum arkadaşlar. E, şey challenge videosu çekeceğim ben bir son yarın. E, challenge yarın bir, bir, bir video atmayı düşünmüyorum. Bomboş gün abi.
Gereklilik veya gerek.
Bir gün, bir günde bir video ile ne yapacağız?
İki maç oldu. Evet, şu an iki maç olacağı için ben direkt iki hesaplaşmada
Başka? Sebep. Hangi sebep? Hangi nedenden?
yani şeyde bunda iki maç kazanmalıyım arkadaşlar. İki maç kazanırsam tak tak bittim. Çekilişme yapamıyorum ama kart çekilişmesi yapacağım Brawl Stars kartları. İsteyenler girebilir. Şaka lan şaka bildiği yaptım. Arkadaşlar ben çekilişleri nasıl yapıyor bilmiyorum. Ee, bir de hesap verme kaldırıldı sanırım. Tamam aldık. Şu an e, ben çok hızlıyım, neden? Tamam sen git. Üçü de orada. What?
Merasim ne demek?
Tamam, bir maç kaldı. Bunu aldık. Ben videoyu durdurmaya devam ediyoruz.
Merasim tören demek.
Bitirdik. İki gol de attım. Ve artık tak tak. Evet arkadaşlar, bir sonraki hedefimiz. Hangi karakteri basayım? Bunu şimdi basmayacağım arkadaşlar. Bir sonraki yarınki videoda yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar e, kutu açmadan bırakmayayım dedim. Ya da altımız olmuş oldu. E, şuradan basıyorum ben hiç yavaşım gibi geldi bana. Bir maç kupa kazandık.
Ya tamam, iki tane al işte, iki tane.
Aldık. Videomuz bu kadardı.
Aslında ufak kareli, kareli olsa daha da güzel olur, değil mi?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.